Merhaba arkadaşlar. Ee, bu sefer de devre elemanlarını artık ele almaya başladım yavaş yavaş. Ee, ilk baş e, diyotlardan başladım. Şimdi zener diyotları biraz anlatacağım. Zener diyot nedir? Nasıl çalışır? Ee, devreye nasıl bağlanır? Nerelerde kullanılır? Ee, sağlamlık kontrolü nasıl yapılır? Basitçe bahsedeceğim. İşte bu işe yeni başlamış arkadaşlar için özellikle ee, biraz daha temelden gitmeye başladım bugünlerde. Şimdi zener diyot şekli budur arkadaşlar. Ee, zener diyotun çalışma şekli biraz daha farklıdır. Eğer zener diyota artı eksi verdiğimizde normal diyot gibi davranır. Normal diyot gibi davranır. Zener diyotun çalışması için ters polarizasyon, yani ee, yönü değiştirmeniz lazım. Şimdi devremizi çizelim. Zener diyot, şuraya bir almaç koyalım. Tamam. Zener diyotumuzu koyduk. Böyle olduğunda acaba almacımız, ışığımız yanar mı? Tabii ki de yanar. Tamam, burada işte atıyorum e, sıfır virgül yedi volt indüklenir. Geriye kalan on iki volt ise burası on bir virgül üç volt kalır. Tamam, buraya kadar sıkıntı yok. Bakın şöyle çizelim. Zener diyodumuz çalışır. Ee, zener diyodun sağlamlık kontrolünü yapmak için ölçü aleti e, yetmiyor arkadaşlar. Şöyle şurada birkaç çeşit zener diyotumuz var. Onlardan biraz bahsedeyim. Ölçü aletimizi yine diyot kısmını alıyoruz. Ee, şurada gördüğünüz bir zener diyotumuz. Küçük biraz. Ee, genelde küçük oluyorlar. Şöyle baktığımda altı nokta iki voltluk bir zener diyotmuş. altı nokta iki volt. Şimdi bakalım. Ee, ters polarizasyon yapıyorum. Evet, bir de düz polarizasyon yapalım. Pardon, şu an ters yapıyorum. Deminki düzdü. Ters polarizasyonda hiçbir şey göstermiyor. Yani arızalı sandım. İki tarafında da bir değer gösteriyorsa zaten arızalıdır. Şu an işte yedi volt falan gösteriyor. Zener diyodum sağlam ama sağlamlık kontrolünü yapmadık şu an. Sadece normal gösteriyor. Bir tane daha alalım. Şansa bu da aynıymış. Aynı kod. Demek ki aynı yerden sökmüş zenerlerimizi. Bakıyoruz. Hiçbir değer yok.
Bakıyoruz. Bir değer var. Şimdi zenerlerimiz burada dursun. dört çeşit zenerimiz var. İşte mavi, genelde mavi oluyorlar. Ama cam olanları da oluyor. Ve e, siyah olanlarını da çok ender gördüm. Şimdi zener diyodun iç yapısı nasıldır arkadaşlar? Bilmeyenler için bir e, mantık iç yapısı çizeceğim. Şimdi zener diyot, normal diyotları düşünün. Tamam, çizdim. Bir tane de ters çizdim. Bunlar normal diyot arkadaşlar. İşte bunların üstüne işte e, bir volt düştüğünü düşünelim. sıfır nokta yedi de bir volt düştüğünü düşünelim. Tamam mı? Bağladık. Bağladık. Burası da bir volt. Şimdi zener diyotu böyle düşünmemizin sebepleri var arkadaşlar. Şimdi zener diyotun da yönü, yani çizdiğimizde böyle. Tamam. Biz bunu artı polarizasyonda böyle ölçtüğümüz zaman, pardon eksi yapıyorum bunu. Ölçtüğümüz zaman burada normal değer görüyoruz ölçü aletiyle ölçerken. Ama ters ölçtüğümüz zaman hiçbir şey görmüyoruz. Neden? Şimdi burada bunu, bu diyotları e, harekete geçirmesi için buna bir voltaj lazım. Kaç volt lazım? dört volt. Eğer ben buna tersten dört volt verirsem burada bir e, burada bir akım geçecek ve bunu dört voltta sabitleyecek. Regüle yapacak. Regüle devrelerinde özellikle voltajın yukarı çıkması istenmediği devrelerde. Mesela bir e, anahtarlamalı güç kaynağı tasarlıyorsunuz. Ama herhangi bir şey ters gitti, frekans ters gitti e, ya da devre elemanlarından biri arızalandı. Voltajın yükselip de çıkıştaki almacı yakmasını istemiyorsanız zener diyot kullanmak çok da mantıklı. Güç kaynaklarında falan kullanılıyor. E, çok da temiz çıkışlar verebiliyor. Yani şimdi dediğimi anladığınızı umuyorum. Şimdi zener diyot e, devreye bağlayalım bir tane. Şimdi burada bir tane güç kaynağımız var. Zener diyotu e, ters yönde bağlıyorum. Şeklim biraz kötü. Bağladım. Zener diyotu bağladım. Artı, eksi böyle. Şimdi burası on voltsa, pardon, on voltsa, zener diyotum da dokuz voltsa ya da dokuz virgül sekiz ise biz buradan dokuz virgül sekiz volt regüleli olarak, yani biraz regüle olarak alabilirsiniz. Çünkü zener diyot iletime geçecek. İşte buradan atıyorum sıfır virgül yedi amperini üstünden geçirerek voltajı düşürecek. Siz devreye dokuz nokta sekiz volt yollamış olacaksınız. Bilmem anlatabildim mi? Şimdi biraz da pratikle anlatalım. Bu teori çok fazla oldu. Ee, pratiğe geçelim. Şimdi ölçü aletimizi aldık. Güç kaynağımız burada. Ya da başka bir güç kaynağı alayım. Siz oradan net göremeyebilirsiniz diye. Başka bir güç kaynağı aldım. Güç kaynağı güçlü bir güç kaynağı. Oradan çok net göremeyeceksiniz diye. Size emektar C D ROM çıkması yaptığım bir güzel bir güç kaynağı var. İşte bakalım. Tozlanmış, kullanmaya kullanmaya. Fişe takalım. Evet, güç kaynağımız geldi. Şöyle alayım ki gözüksün. on altı volt demiş, bizim için çok. Hemen kısalım kısalım. İlginç bir güç kaynağı tabi. Voltajı alalım. Şimdi biz ne demiştik? Ee, zener diyot için altı nokta iki volt demiştik bunun için. Şurada voltaj kademesinde zaten. Tamam mı? Dursun. altı nokta iki volt demiştik. Zener diyotumuz devreye ters bağlar. Şu an üç nokta altı voltta arkadaşlar. Ee, aynı anda bunu da bağlamak istiyorum. Tam ters bağlayacağız devreye. Çünkü kaybetmeyelim. Artı kısmına eksiği, eksi kısmına da artıyı verdim arkadaşlar. Şu an ampermetremizde sıfır gözüküyor. Voltaj da okutayım size. Okutuyorum. üç nokta altı sekiz volt. Şimdi ben yavaş yavaş voltajı yükseltiyorum. Bu zenerin volt değeri kaçtı? altı nokta iki idi. Yükseltiyorum. dört oldu. Arkadaşlar yükseliyor. Akım sıfır. Gördünüz mü? Voltajı sabit tutmak için akım çekecek arkadaşlar. beş nokta iki. Kaçtı? altı nokta iki idi arkadaşlar. Bakın.
Çok ısınmasını istemiyorum. Birden çok akım çekti. Arkadaşlar bak şu an altı nokta birde sıfır virgül sıfır sekiz akım çekiyor. altı nokta ikiye yaklaştı mı? Evet, indiriyorum galiba. Evet. altı nokta ikide sabitledi. Ben buradan ne kadar yukarı çıkarırsam çıkarayım altı nokta ikide bu zener kendisini sabitleyecek. Ta ki yanana kadar e, voltaj değerini hiç değiştirmeyecek. Aynı bir diyot gibi kısa devre gösterecek arkadaşlar. Yani zenerin çalışma mantığı bu. Regüle devrelerinde mesela beş nokta şöyle diyelim. E, bir U S B devreniz var. Bir devreye şarj ediyorsunuz. Ama diyorsunuz ki ya diyorsunuz e, benim fişe taktığım adaptörüm bozulur. Bana altı nokta iki yerine beş volt yerine bana on volt yollar, telefonum bozar diyorsanız bu zeneri ters taktığınız takdirde böyle bir şey olmayacaktır. Gerekirse adaptörü yakacak, gerekirse kendini yakacaktır. Yani böyle bir durumla karşılaşacaktır. Tekrar deniyorum. Bakın. altı nokta ikiye geldi. Hemen e, gördüğünüz gibi akım çekmeye başladı. Duman çıksın da istemiyorum. Gördüğünüz gibi şu an e, kısa devre oluyor ve üstünden akım geçiyor diyotun. Ve voltajı yükseltmemek için regüle yapıyor. altı nokta ikide sabitlemeye çalışıyor. Yani e, zenerimiz altı nokta iki voltluk bir zenermiş diyebiliriz burada. Şimdi zenerin sağlamlık kontrolünü yaptık. Zenerimiz sağlam arkadaşlar. Böyle olduğunu anlayabiliriz. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah e, izleyen, dinleyen arkadaşlara bir yararım dokunmuştur. E, daha basit devrelerle e, devam edeceğim inşallah. Teşekkürler. İyi günler.